Merhaba arkadaşlar, T E M numarası altı kasnak sisteminde burç bir ve burç ikinin detay resmini çizeceğiz. Şimdi buradaki burç bir, burç iki teknik resmine gelelim buradan. Şuradan aşağıya doğru inelim. Evet, şu detay resmini çizeceğiz. Şimdi bu ilk önce yeni diyorum. Burada daha önce hazırlamış olduğum montaj resmi olan A dört dikey kağıdını alıp şuradan tıkladım, açıyorum. Buradan hemen çarpı yaptım. Şimdi buradan çalış, çalışma sayfasının düzenine giriyorum. Nedeni şu, antet kısmını kopyalayacağım. Bunu seçiyorum. Çizimden şuradan kopyala. Kopyalıyorum. Nedeni niye? İki tane antet olmak zorunda. Şimdi buradan Y'den toplam iki yüz seksen yedi bölü iki yapıyorum. Çünkü iç kısımdaki çerçeve o kadar uzunlukta yarı yarıya böldüm. Bunu bu şekilde kopyaladım. Düzenden çıktım. Hemen buradan yapmam gereken palet kısmından klasörü göstermek. Birinci olarak göstereceğim şey burç biri. Yani bunun teknik resmini çizeceğim. Ön görünüşü şöyle bıraktım. Sol yan görünüşünü şöyle bıraktım. Şöyle de sol çaprazı çekersem izometriğini de şöyle bıraktım. Onay verdim. İzometriyi seçip şuradan katı model haline getir diyorum. Ölçeğini de bunu düşüreceğim. Özel ölçek diyorum bunu. Şu kısımdan şunu sağa doğru şöyle genişleteyim menüyü. Buradan bir bölü bir dedim. Onay verdim. Şunu da şöyle sol alt köşeye biraz daha küçültebilirim. bir bölü iki. Tamam, şunu da şöyle bıraktım ya da sağ tarafa bırakabilirim. Fark etmez. Onay verdim. Şimdi tekrar buradan palet kısmından klasör göster diyorum. Bu sefer neyi gösterecek? Burç iki. Şuradaki burç ikiyi seçtim. Ön görünüşünü böyle bıraktım. Şöyle getireyim şöyle. Sensörle yakaladı. Böyle hizalayabilirsiniz. Sağ tarafa çektim. Sol yan görünüşünü bıraktım. Şöyle sol üst çapraza bıraktım. İzometrik resmini. Bunu seçip hemen bunu özel ölçekten bir bölü iki yapalım. Şuradan katı model haline göster diyelim. Bunu da şöyle yaklaştırayım. Şunu şöyle çekelim biraz, pardon. Hizalandığı için hareket ettiremiyoruz bunu. Yani sağ tıklayıp buradan böyle bir şey olur. Hizalama, hizalamayı kopart derseniz hareket eder. Üstteki çünkü aynısının hizalandığı için onu hareket ettirmeniz lazım. Bunu da böyle bu şekilde bıraktım. Resmi aldım burada izometriyi şöyle sağ tarafa bırakabilir miyim? Biraz da üst tarafa doğru çekelim bunu. Tamam, onay verdim. Şimdi çalışma düzenine girelim. Biçimini düzenleye gireriz. Ne, amaç ne? Şurada burç bir yazıyor. Bunu burç iki yapmamız gerekiyor. Şunu silelim. Yazalım. Büyük harfle burç boşluk iki.
Ölçekler aynı burada. Numara, resim numarası farklı. Bakın burç ikinin numarası yirmi sıfır altı sıfır beş. Burç ikinin numarasını değiştirdik, resim numarasını. Şimdi buradan detaylandırmadan not yazalım. Bundan kaç tane var? Şimdi bunlardan birer tane, birer tane var. Şimdi buradan puntasını on yapalım yazının. Klavyeden ise bunun bir yazalım. Diğer burç biri de olduğu için bir kere daha kopyaladım. Şimdi bunu buraya getirelim. Şöyle sensörle sayı kısmı kaç tane olduğunu. Bu diğer biri de yukarı doğru diğer antet için şöyle bırakalım. Ortalanmış şekilde gördüğünüz gibi bıraktım. Şimdi biçim düzeninden düzenlemesinden çıktım. Şu an antetlerim tamam oldu. Şimdi akıllı ölçülendirmede ölçülendirme yapmadan önce şunların ön görünüşlerinden görünmez çizgileri aktif hale getirelim. Bunu da aynı şekilde görünmez çizgileri aktif hale getirdikten sonra ise merkezleme eksen çizgilerini görünümü seçerek atasın. Bakın otomatik kendi yaptı. Onay verdik. Tamam. Eksen çizgileri de çizdik. Akıllı ölçülendirmeden hemen buranın çapını şöyle, şuranın da çapını şu şekilde hemen ölçülendirelim. Şöyle de olabilir. Şimdi bunları seçip ikisini de virgülden sonra hiçbiri diyorum. Onay verdim. Akıllı ölçülendirme. Şu kısmı da hemen ölçülendirelim. beş milimetre. Bundan da virgülden sonra hiçbiri diyelim. Liderlerden ise okları iç kısma doğru alalım. Onay verdim. Bu da tamam. Şunu biraz yazı kısmını ortaladım şöyle. Başka ölçülendireceğim bir yer var mı? Yok. Hemen burç ikiye geçelim. Aynı şekilde akıllı ölçülendirme yapalım. Tekrar şuraya yirmi beş milimetre burası doğru. Şu dairenin çapını şöyle ölçülendirelim. Buranın çapını da şöyle ölçülendirelim. Bunların hepsini seçelim. Virgülden sonra hiçbiri yapacağız çünkü. Hiçbiri dedik. Onay verdik. Şimdi kayıt baktığımızda bir şey kaldı mı? Yok. Kaydedelim bunları. Gördüğünüz gibi bir şey yok. Kayıt tuşuna bastım. Kaydet dedim. Evet, görünümleri güncelleyip de kaydet. Kayıt tuşuna bastım. Şuna da burç iki yazalım bu arada. İkisinin çünkü şöyle çizgi iki yazalım. Kayıt tuşuna basalım. Böylelikle burç bir, burç bir ve burç ikinin detay resmini tamamlamış oldum.